İmzanızı alalım.
Gene yabancı yok zaten.
Resmi var mı? Gel gel, ben sana vereceğim. Şey, sizi getiriyorum.
Hayırlı olsun beyim Nizip'imize, borsamıza.
Vereceğim abi. Şimdi kim var sırada?
İlçemize, odamıza hayırlı olması dileğiyle.
Evet. Ben yeni dönemde seçilen meclis üyesi arkadaşlarıma e, teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. İnşallah hep birlikte dört yıl memleketimize, Nizip'imize, ülkemize hizmet edeceğiz. Birlik, beraberlik ve kardeşlik içinde çok güzel bir seçim dönemi geçirdik. E, burada üyelerimizin sorunlarına çözüm bulma noktasında, üyelerimizle ilgili yeni projeler geliştirme noktasında Nizip Ticaret Borsası olaraktan çalışacağız, gayret göstereceğiz. E, dün meclis aramızda görev taksimi yaptık. Dün meclis başkanımızı, başkan yardımcımızı ve katip üyeyi seçtik. Bugün de burada yine e, borsamız, baş, borsa başkanı ve yönetim kurulu üyeleri, disiplin kurulu üyeleri ve e, genel kurul delegesini seçtik. İnşallah bu önümüzdeki dönemde ülkemizin Gaziantep'imize, Nizip'imize hayırlı olur. E, güzel hizmetler, güzel projeler gerçekleştirmek hedeflerimiz var. Bu projelerimizde ilçemizin ekonomisine, ülke ekonomisine katkı sağlayacağımızı düşünüyorum. Bu vesileyle sizlere de teşekkür ediyorum. Tüm meclis üyelerime hayırlı olsun diyorum. Hayırlı görevler nasip etsin diyorum inşallah.
Sağ olun.
Yaklaşık bir hafta önce Ticaret Borsası'nın yapılan seçimlerinden sonra Cuma ve Cumartesi günleri görev dağılımı yaptık. Dün e, beni meclis başkanı için aday gösterdiler. Bizi tercih eden arkadaşlara ben çok teşekkür ederim. Kendilerine de yeni görevlerinde başarılar dilerim. Bilindiği gibi sekiz yıldan beri borsada biz arkadaşlarla beraber çalışıyoruz. sekiz yıldan beri borsanın her kademesinde görev yaptım. Meclis üyeliği, yönetim kurulu üyeliği, başkan yardımcısı, genel kurulu üyeliği yaptım. Şu anda da bizim meclis başkanı olaraktan arkadaşlar layık gördüler. Bu güvene, bu şeye layık olmaya çalışacağım bu güvene. Ben kendilerine çok teşekkür ederim. Bundan sonraki çalışmalarına da başarılar dilerim. Bizden önceki dönemde sekiz yıl Mahmut Şahin abimiz görev yaptı. Biz ondan razıydık, Allah da ondan razı olsun. Kendisine de bu görevinden dolayı da çok teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.